İster inanın ister inanmayın, borsanın rekora gittiğini size söyleyebilirim. Birazdan endeksin grafiğini değerlendireceğiz. Endekste yükseliş trendinin mi başlayacağını, yükseliş öncesi son hareketliğin, son hazırlığın olduğunu mu grafiği bize gösteriyor? Bunları sizinle birlikte değerlendireceğiz. 3 hisse daha değerlendireceğiz. Bu hisselerin ikisinde ciddi oranda satışlar gördü. Yatırımcıları yüksek oranda mağdur olmuş hisseleri konu alacağız. Analizin sonuna doğru da yükseliş trendini başlatmış ve 2 gündür güzel fiyatlanan, eğer o direnç seviyesini de geçerse bundan sonraki süreçte yükseliş trendini devam ettireceğini düşündüğüm bir hissenin grafiğini sizinle birlikte değerlendireceğiz, yorumlayacağız dostlar. Bu videoları mutlaka beğenin, dostlarınıza da paylaşın. Endeks rekora koşuyor derken neyi kastettim? Gelin birlikte inceleyelim. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ki böylece hem satış trendinde olan bu iki hissenin grafiğini değerlendirmiş olursunuz hem de yükseliş trendinde olan hissenin analizini, yorumunu kaçırmamış, bu sayede onu da takip etmiş olursunuz. Beğeni ve paylaşımlar yapıldıysa gelin analize geçelim.